Yaktım sizi.
Abla! Abla dur. Dur. Ne yaparsın o yapıştırıcıyla öyle ya?
Sus be! O Ayyaş Yunus'un ailesine günlerini göstereceğim. Şunların bu yapıştırıcıyı bak gördün mü sıralara sıkacağım. Oturduklarında da kıçlarını oraya yapıştıracağım.
Ya
İyice iş yapıştıracağım. Bak Menekşe burada, kısmet burada mı otururdu?
böyle şaka mı olur abla ya?
Otururdu, otururdu.
Anaokulunda okuyan çocuklar gibisin be.
Çekil be, konuşma ruhsuz herif be. Bırak da şu oynakla biraz eğleneyim ben ha.
Öf, öf abla öf.
Çok güzel oldu. İşte budur.
Abla.
İşte budur. Götüngenle etim şurada mı otururdu? Dur ona da ben bir götüngen cezası vereyim.
Ne?
Dur canım benim. İşte bak şimdi. Buraya yapışacak ha. Ay, sevsinler onu. Büyüktür, bol sıkıyorum o yüzden. İşte budur oldu. Oh maşallah. Ha.
Abla geliyorlar.
Geldiler.
Hı, anacığım gel. <laughs> Gel gel. Kız Pembe sen neredeydin teneffüste?
Hı.
Gelseydin bizle.
Ben buradaydım canım.
Ama kokuş.
Sen neredeydin? Oturdun mu Edim?
Oturdum.
Kadir Bey lütfen yerinize oturun. Lütfen.
İyi otur ha.
Evet, dersimize başlıyoruz.
Ya şey... Ne? Dönem... Ay ana! Ana eteğim yırtılmış. Allah! Ki? Sana ne oldu be?
Ha? Kim tutar be aşağıdan? Ha?
Pantolon düştü. Göründü. Maşallah maşallah.
Ne oluyor burada?
Hocam gördünüz mü şunları? Keçi gibi hepsinin çıkta kaldı ha.
Ya bir sıralara yapıştırıcı sürmüş öğretmenim ya.
Benimkini niye sürdüler be?
Aldığın faizleri say Ethem abi.
Allah Allah. Kim yapmıştır bu eşek şakasını?
İnsafiyetsiz gacı. Sen yaptın değil mi? Ha, sen yaptın. Sen yaptın, söyle lan söyle. Söyle Allah cezası sen yaptın lan yapıştırıcı.
Aa, durun. Durun yapmayın. Durun lütfen, ne yapıyorsunuz?
Açıkta kaldı.
Durun ya, ne yapıyorsunuz?
Bırak lan bırak beni lan.
Ay, yapma, bırakın beni.
Allah için doğru söyleyin müdürüm. Komik değil mi şunlara bak.
Git be.
Sanki keçiler kalkmışlar defile yaparlar.
Hanım hanım yeter artık, kendine gel. Utanma falan yok mu hiç sende?
Kızmayın müdürüm, sadece şaka yaptım.
Böyle şaka mı olur be kadın? Kaç yaşındasın sen? 4 yaşında mı?
Zeka yaşı olarak da o civarlarda müdürüm. Siz bunu bizim sınıftan alıp anaokuluna verebilir misiniz?
Susun be! Buraya okuma yazma öğrenmeye geldiniz.
Bak.
Haylazlık yapmaya değil.
Müdürüm çok haklı. Şu boyunuzdan posunuzdan utanmadan kıçınızı gösterirsiniz. Puh size.
Püh sana.
Yeter be hanım yeter. Hiç mi akıllanmayacaksın sen? Ama ben bilirim sana ne ceza vereceğimi.
Ne ceza vereceksin müdürüm? Müdürüm eğlenceli bir şey olsun şöyle.
Benimle birlikte tekrar ediyorsunuz şimdi. Koş Ali koş.
Koş Ali koş.
Kaldır ayağını. Niye indirdin ayağını?
Kaldır kaldır kaldır. Meğer okul ne eğlenceli bir yermiş be. Keşke daha önce yazılsaymışız be. <laughs>
Hayrola Ferhat? Mahallede herkes Sultan seni terk etmiş diyorlar inceden.
Ferhat Rüstem'i dövmüş de diyorlar mı?
Yo.
Bundan sonra diyecekler ama.
Oluyor be?
Sana ne?
Ayıp oluyor Ferhat.
Sana ne benim Sultan'la?
Tutun şunu be.
Sana ne?
Bırakın lan.
Ya bırak bana abi ya.
Bırakın.
Ya dur bir dakika ya. Ay bir şey ya.
Bak Sultan gelir.
Ya bir dakika dur ya.
Aa, Sultan. Sultan. Sultan.
Bir akıllı olsanız oğlum.
Sultan. Sultan beni görmeye geldin değil mi?
Seni görmeye geldim. Al mektuplarını, resimlerini.
Sultan ne demek oluyor bu?
Bir daha ne ölün ölüme ne dilin dirime Ferhat. Bitti. Bir daha karşıma sakın çıkma benim.
Sultan. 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 Sultan.
Yüreğim bana kalsın.
Gelin arkadaşlar gelin. İşte okuma yazma kampanyasını uyguladığımız örnek okulumuz burası.
Ne oluyor Sayın Müsteşarım?
Okuma yazma kampanyamızı basın aracılığıyla bütün Türkiye'ye duyurmak istiyoruz.
Ne?
Ga. Zuz.
Harika.
<laughs> Çatla da patla pembe. Hani okuyamazdım be. Oo, ayılan gazoz.
Ama yok yok yok. Oturun lütfen.
Gel öğretmenim gel. Gel.
Gelin arkadaşlar gelin. Aman Allah'ım.
Ne olur be?
Bu ne rezalet müdür bey.
Yapmayın.
Lan bırak oynamayı. Baba bak kameralar gelmiş ha. Çek beni çek.
Yok beni çek canım.
Susun! Geçin yerlerinize. Sallanmayın, geçin yerlerinize.
Allah! O deli müdür geldi baba.
Bak. Aman aman ses çıkarmayın.
Bu ne rezalet Elif Hanım?
Bir türlü susturamadım müdür bey. Gazoz lafını duyunca oynamaya başladılar.
Şşt Pembe ne olur be.
Bilmem ki kız şu kelli felli olan önemli biri herhalde. Baksana yardımcısı mıdır nesidir, kameralar da gelmiş.
Efendim kusurumuza bakmayın. Tabii bu yaşa kadar hiç okula gitmedikleri için nasıl davranacaklarını pek bilmiyorlar.
Doğru müdürüm, pek bilmeyiz biz.
Orası belli canım. Düğün salonundaymış gibi davranıyorsunuz.
Disiplinleri kötü olabilir ama eğitimleri çok iyidir.
Öyle mi? Görelim o zaman. Hanımefendi, siz tahtaya gelir misiniz?
Sana söylüyor.
Bana mı?
Siz hanımefendi, siz.
Değil mi?
Sen.
Kim hanımefendi kimdir? Lan Selim galiba sana diyor oğlum.
Siz hanımefendi siz.
B.
Tahtaya gelir misiniz? Öğrendiklerinizi değerli medyamızda görsün.
Anlıyorum. Görsünler bakalım. Geldim müdürüm. Merhaba. Adım Pembe. Sınıf numaram 28. Kendim Cennet Mahallesi'nden bu sınıfa katılırım. Dulum. Dulum hayırlı bir kısmet çıkarsa yani ben ona evet derim yani hayır demem. Çekiyor musun oğlum? Sen de tek çek has yani mutlaka çıkartın artık bu hayırlı kısmeti bana. Cennet Mahallesi'nde otururum eğer kısmet çıkarsa haberim olsun.
Bırakın hayırlı kısmeti şimdi.
Haberim.
Şu yazdığımı okuyun.
Tamam şöyle şey ettireyim ben okurum.
Ha. Hı.
Şimdi bu şey oluyor. B harfi oluyor. B. Kendisi çok güzel bir harfimizdir. B harfi olmasaydı birçok kelime olmazdı. Mesela baba diyemezdik değil mi? O zaman yani B olmasaydı babaya ne derdik? Ana derdik. Ne oluyor o zaman? İki ana oluyor. Ey canım.
Hanımefendi, bırakın geyiği şimdi okuyun.
Ey canım. Tabii bırakıyorum, okuyorum şimdi. Ben yani okuyacağım da nasıl okuyacağım? Baba.
Şşt. Ben.
Ben.
Aferin, ben.
Ben tabii bendir ben. Ben.
Bir. Bir, bir.
Bir, bir ben bir.
Çok güzel, bir.
Tabii birdir.
Sa.
Sa.
La.
Sa. La.
Hım hım.
Hım. Hım hım. Şimdi ben hepsini birden okuyorum. Ben bir salav.
Güzel okudum değil mi?
Ay şunu bileydim be.
Kameraların karşısında niye her şeyi itiraf edersin be ablam? <laughs>
Müdürüm ben okurum sandım ama öğretmenim okuyamamışım. Ama şimdi okuyacağım. Ben orada oturan o oynak balinanın canına okuyacağım. Gitmeyin. Ne oldu ulan seni? Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Bana nasıl salak verdin lan?
Durun, çekmeyin arkadaşlar.
Sen karış oğlum, ben bu karıyı Ne yapacağım?
Gel buraya.
Yolacağım ulan yolacağım. Gel.
Bu ne rezalet müdür bey?
Yolalım ha.
Güya kampanyanın reklamını yapacaktık. Mahvettiniz bütün reklamı.
Efendim biz ne yapalım? Bunlar sürekli böyleler. Engel olamıyoruz. Hanımlar durun, yapmayın. Durun hanımlar. Durun bir dakika. Hanımlar bir dakika.